אונקליזמי דויו סמלו ביעלימי. Give me the money, give me the money, give me the money, give me the money, give me the money.
Ah yes ha.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Adam aşağıda abi. Hı.
בוא, בוא תראה מה זה שלי, בוא תראה.
תקפו אותנו, תקפו אותנו.
Nerede abi? İşaretle aşağıda mı?
הסתבכנו.
Tamam abi gelsinler.
איפה אתה, איפה אתה?
אני פה למטה.
זה, זה. אין את הזין הזה, מה הוא חושב שהוא עושה?
Burada self var abi gel. Yok abi adamı göremedim. Aradım bulamadım.
סתם קוקסינל.
Abi geldiler arabayla. Arabayla geldiler.
אלה, שלחו עלינו מתקפה, זה הרבה.
Birini öldürdüm. Nereye gitti bunlar ya? Hala konuşuyorlar yanımızda abi.
אה, מה?
Nerede? Tamam abi geliyorum. Tamam tamam tamam.
אה, מה איתך? מה, מה הדיבור? איפה אתה?
אני פה בגג אח שלי, אני לא יודע איפה אתה, אבל יש פה הר של אנשים.
אה, יש מישהו מלמטה יורה עלינו.
איפה אני מחפש את הזין?
אוי, לא, נפלתי, תוריד את כולם.
מת, אחי.
Abi bir iki kişiyi öldürdüm.
בסדר, הוא יבוא ירים אותי. אה,
סתם קוקסינלים פה, אחי, אין פה שחקנים.
Yukarı gel yukarı yukarı.
בסדר. יאללה, למעלה, איפה אתה?
איזה בני זונות, אחי, נפלו עליי פה שלישייה.
Abi öldürdüm.
Stay alive, stay alive, stay alive. Stay alive.
Öldürdüm çatıdaki.
Öldü.
איפה את? תסמן לי את הנשק.
Abi biri burada abi. Geliyor.
הנה, הנה, הוא פה, הוא פה, במבנה הזה, פה, פה, בוא תיקח אותו, בוא.
Öldü abi.
היי, אחי, נחתתי לו על הראש עם האקדח המסריח הזה, זונה. שומע, שומע? סימנתי לך את המבנה.
Yukarı geldi galiba. O da öldü abi.
תבוא, תבוא.
אני הולך להוציא את השבועות עכשיו.
Öldü abi. Küfrediyor. Adamlar var ya kevgire çevirdim ha. Geldi yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor abi.
איפה, ראית את הנשק?
Üçgen.
מה זה, הכל כזה?
לא יודע.
בוא, בוא לפה, בוא.
Geliyorum. Yanına geliyorum.
זה יורה בי.
בוא אליי.
Yukarıda mı? Orta katta mı?
Come, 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 come.
Bir daha öldü.
Come, come to me, come to me.
איפה אתה, איפה אתה, איפה אתה? אתה למטה?
למטה, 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 למטה.
אני בא, אני בא, אני בא, אני בא, רגע. איזה בן זונה?
למה, פה, פה? איי, איי.
אחי, לא מאמין לך, איזה פדיחה. איזה פדיחה של טירון.
ראיתי אותו.
Mini'ye öldü.
Stay alive.
Öldürdüm ama arkada.
Stay alive, man, stay alive.
Hmm, drop'taydı öldürdüm.
תגיד מה, תדבר English, only English.
Düştü abi düştü.
נשק כלשהו.
Öldürdü kendini.
אין לי, אין לי נשקים, אין לי כלום, איזה זין.
Öldürdü. O da öldü. Abi bunlar perişan oldular ha vallahi. Ağızlarına sıçtık abi bunların abi.
תן לי, תן לי, תן לי, gimme, gimme.
רגע.
Yine geldi buraya geldi abi. İndi indi indi. Burada abi burada burada burada.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Go to the roof, to the roof.
Hadi gidelim price price price.
To the roof, roof.
Ah.
Abi cluster geldi buraya. Kırıldı ama aşağı atladı abi.
Bounty off. Nice.
Bizim adamları kim öldürdü ya? Orada adam mı var?
למטה, למטה.
איפה הם? פה למטה, אחי.
למטה, למטה, מתחתיך, כן.
אני לזיין אותם.
Cluster geldi yine.
פתחתי לו את התחת פה, אחי.
איפה אתה? איזה צבע? בוא.
כוס אמא שלו עם הרובה המחשמל הזה, זיינתי אותו.
Adam orada mı abi? Öldü mü o?
יש פה עוד אחד למטה.
Biri gazın içinde ha.
חכים, איפה?
וואי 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 וואי, אחי, חרבן אותי. הוא בעגלה, הוא בעגלה.
Abi adam geldi buraya.
פה?
Burada burada burada. Hadi be ya, bu nasıl bir silah? Niye tutukluk yaptı bu silah be?
בעגלה, in the, in the bike, the bike. Go, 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 kill him, kill him, kill him. Fuckers. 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 You are stupid boy.
אוי ואבוי. מה, הוא ירה בי? שבר לי את הרגליים, מה זה? אז הוא ירה בי?
Abi aşağı burada burada gel kapıda. Beni takip et abi gel.
Come, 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 come. בוא, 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 בוא תעזור לי פה, בוא תעזור
תרים אותי, תרים אותי בחנות.
Altta altta altta.
לי פה, הוא רוצה את חברים שלו.
אני, אני מתתי, תרים אותי בחנות.
אז חכה שנייה, יש פה מישהו, אני הולך לזיין אותו.
אוקיי.
Knife T V report diyor.
אתה עדיין bounty בוואלה.
Kaldır kaldır. Ha, kaldırdın mı abi? Öldürdüm abi. Yani şeyi. Bu adam zaten kevgir oldu abi.
איפה אתה? מאחוריי?
פה, פה, על הגג, על הגג. וואלה, אין קילים במשחק, אחי.
Üf be kırıldı. Napalm attılar abi buraya, aşağı atladım.
Two people, two people.
Abi şu şeyi alsana. Onu bas ya. U A V.
Fuck, fuck, fuck. On me, on me.
איפה אתה?
הנה הבן זונה הזה. מכוון עליי את הסנייפרים. הנה הוא פה, אתה לא רואה אותו?
רגע, רגע, יש סנייפרים, אבל הם מעכבים אותנו מימין.
אני רואה, אני קלטתי את העניין הזה. תראה איזה sniper אני דופק לו לראש.
Abi kendini bitir, kendini bitir. Bitir kendini. Kaldırıyorlar mı? Kaldırmıyorsa bir kaldırıyor, tamam.
יש אחד שהוא ה bounty, הוא לבד שם
תבואו אותנו,
Abi ne
בצד ימין.
תבואו אותנו, כן?
yapayım atıyorlar gel.
אני לקח פה מטוסים, יש פה בלאגן. וואי וואי, איזה בלאגן.
Adam aşağıda abi.
לקחתי אותו, אחי.
מאחורי, בעדי, בעדי, בעדי.
Nerede adam?
Let's go.
סטייק, סטייק. כן, כן, ירוק.
Beni de vurdu, beni de vurdu.
איפה הוא הבן זונה הזה?
Kaldırdın abi orada ama.
קלטתי אותו, קלטתי אותו, אחי, הוא פה.
Adam orada. Aa orada bak vuruyor önünde.
די, די.
Düştü herhalde.
No one, no one. היי, היי, help me, help me, help, help, help.
מה? מה?
קם, תרים אותי, תרים אותי, תרים אותי, אחי.
מה תסמן אותי? תראה
אותי, אותי קודם, אותי. תרים אותי, כוס אמא שלו.
פוסטי. איזה פוסטי.
איפה אתה, אתה מת?
Nerede abi?
מה, איפה נפלתי מאיפה בינוני?
לא מאמין לך, אחי. לא מאמין לך, אחי.
Hadi be, canı çok az abi.
ניצח אותנו?
Canı çok az.
סימנתי אותו, כוס אמא שלו, זונה, איזה...
מאמין, אחי. ניצחנו, ניצחנו.
Helal, helal.
אחי, איך אני מת? בבור מת, איזה חרבן, חרבן.
Vallahi helal olsun.
אה, שחקן חריף.
Güzeldi vallahi ya.
Nice, nice, nice. Play game, play game.
G G. Mesaj atmış da. He tamam şeymiş. Serdar maç oynamış, onu atmış. <clears throat> He vallahi. Bu elde oynayayım kaçayım abi. Abi gideyim yarın erken kalkacağım ya. İş yok da erken kalkacağım. altıda sekizde mi iş başı abi? Abi İstanbul'da mı yaşıyorsun? Abi o demek üç saat şey önceden kalkıyorsun abi.
Hı. E sen altıda kalkıyorsun ya. Saat dokuzda işbaşı yapıyorsun. Kaç saat yol sürüyor mesela iş yerine? on beş dakika. O iyi yakınmış. He, ben de kalkıyorum abi. He, bir kahve mavi içiyorsun. Allah Allah. Vallahi abi helal olsun. Ben Türk kahvesi içiyorum da öyle sigara şey alkol bende de yok.
Enemy dropping into the A O. Use this time for some target practice. The real thing is coming soon. Enemy soldier incoming. All stations, this is Shadow Zero One. Deployment to the war zone has been authorized. Resurgence. Stay alive to keep your squad in the
Atladım abi. Abi adam geldi.
Enemy dropping into the area. Watch the skies.
Bir alta mı atladı? Ha, en alta mı? Tamam abi.
Your squad mate's M I A. We're reducing redeployment time.
Geliyorum abi.
Kill. Marking the rest of that squad on your cat map. Get hunting. Target down. Marking the rest of them.
Abi burada bizim adamı vuruyordu.
Enemy dropping into the A O.
Enemy destroyed.
Abi o adam yine gelecek ha. Haberin olsun. Gel yukarı çıkalım. Zipin oraya gel abi. Geldi bile. Abi bir alt katta galiba. Göremiyorum. Aa, drop alacak para var. Drop alıyorum abi ben.
Enemy soldier incoming.
Aldım abi, drop aldım.
Loadout drop headed your way. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Abi şunu al istersen.
Squad's in the safe zone. Gas is inbound. Target down. Marking the rest of them. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Enemy U A V.
Abi adam o kulübede.
Designating L D B R coordinates.
Aa, kaçtı o zaman oradan. Ha. Orijinal adam da abi o. Üf, bana sniper sıktı. Bakıyorum abi. Galiba şuradan. Ha geliyor geliyor abi, bak şeyin oraya geldi.
Enemy dropping into the A O.
Çok fena. Çok fena.
TACOM, L D B R on my mark.
Abi presinden çıkıyor. Abi o tankların oradan şuraya şeye geçti. Abi burada burada abi. Gördün mü abi adamı?
Friendly loadout drops on the way.
Aa, beni öldürecekler. Ne biçim sıkıyordu. Abi dikkat et orada. Adam aşağı altımıza girdi. Düştü.
Hostile airstrike incoming.
Öldü. Abi Prison geldi, içeri geç.
Enemy soldiers incoming.
Bak bu adamdı işte abi bizi vurmayan. Oo, süper perk varmış abi adamda. <laughs> Ayağımıza kadar süper perk getirdi abi. Ona teşekkür etmek lazım.
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Gel
Get hunt.
Of of of. Nerede ya? Oo, oo, oo. Beni var ya perişan etti. Abi şu karşıdan bir yerden sıkıyorlar ya.
Weaver requesting L D B R strike.
Geliyor geliyor, yukarı geliyor.
Enemy U A V overhead.
Abi geri almak istiyorlar şeyi, süper perk'ü. Ha, sniper sıkıyor abi. Dur dur. Bir numara. Bir numaraya dikkat et. Sniper bakıyor herhalde.
Requesting recon above.
Düşürdüm. Uf. İçeri girip kaçtı. Ha, geri almaya gelmiş abi. Alamadı ama. Alamadı. Abi başkası o.
L D B R inbound.
Cluster geldi abi.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Buradan geliyor, gel abi.
All squad mates are in the safe zone.
Burada burada gel aşağımızda. Ha, bu botmuş herhalde. Gel abi yukarı gel.
Locating the rest of them. Watch the skies. Enemy destroyed.
Gel abi gel.
Use your tac map to hunt down the rest of them. Down, marking the rest of them.
Of. Oo, of, çok fena sıkıyorlar abi.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Buradan buradan.
You made it to the top ten.
Aşağıda birileri var abi. Kapı çalıyor abi bir dakika.
Hunt down the rest of them.
Abi beni korusana, ben bir kapıyı aç.
Yeah, marking the rest of that squad on your tac map.
Beni koru abi, geliyorum.
Get hunting.
Abi geldim Kasım abi. Nerede adam?
Burada Allah Allah. Burada bir yerde olması lazım.
Enemy soldier incoming.
Hemen onu kullanmayayım. Aşağıda gel gel gel.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Bir alt katta herhalde. Bir alt katımız daha be.
Kill confirmed.
Yok.
We've located the rest of them.
Tamam kaçmış herhalde ya da öldü. Abi şey indirim daha alacaksın. Aldım. Şeyde sana şey attım. Ufak olan yere.
Hostile U A V in the area.
Bir de bunker attım abi. Abi şuradakileri temizleyek. Buradakileri temizleyek gidelim.
Resurgence window is ending.
Bir de gemide var abi gel.
Watch your
Bir de aşağıda olması lazım bir tane.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Merdivenden mi çıkıyor bu? Aynen. Tamam o da gitti. Aa burada burada abi. Karşıda. Vallahi abi helal olsun sana.
Move to the safe zone.
Ha bir tane daha var abi.
Gas is inbound.
Bu da gitti.
Target down. Marking the rest of them.
Gidelim abi Prison tepeye yine. Ama sağ tarafta adam var. Çıkar çıkmaz sağa bakacağız abi. üç dört takım var. Yani bir takım var, üç dört kişi.
Got ten squads active in the field. Enemy U A V overhead.
Allah Allah. Bunu yaptı bota bak.
Kill confirmed.
Gel tam yukarıda abi.
The rest of them.
Üstümüzde. Aşağı mı gitmiş ya? Gitmiş herhalde. Nerede abi? Dur geliyorum. O değil abi, o değil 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 değil. Burada burada. Burada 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 burada. Aldı be sonunda şeyini adam.
I'm turning you to the front. Earn this.
Aynen aldı. Bu adam da abi.
Right. No more second chance.
Onlar bottu. Burada, burada giyinme kızım, bak burada şey var, kamera var. Hı? O ne kızım? Kolye mi verdiler? Hı? Söylediler bize, biz sana söylemedik. Sürpriz yaptık.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Hmm. Abi adam hala orada mı? Geldim abi. Şuna silahlarımı alayım. Yok yok abi, var silahımı aldım.
Head to the safe zone. Gas is moving. Your squad's in the top five.
Tamam. Ha geliyor. Ha vallahi o adamı vurdum abi.
Destination marked.
<laughs> Dur gideyim alayım şeyimi, süper perk'ü.
Five squads still operational in the A O. You're in the top three. Don't let up now.
Aldım vallahi.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Bana sıkıyor abi, bana sıkıyor. Destek çık. Burada altınızda.
Supply crate has been restocked.
Abi altınızda tam. Düşürdüm. Öldürdüm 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 abi. Abi burada burada gel gel yanıma gel.
Get to the safe zone. You've got gas moving in.
Burada abi. Hadi be, nasıl düşmez? Abi içeride. Of be, güzel vurdum. Geliyorum abi.
Incoming napalm.
Abi napalm geldi. Burada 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 abi.
You're in the last now finish it. Safe zone is a long way from your location.
Abi.
Move like it.
Geliyorum abi. Hadi be, sen de mi düştün? Düştü mü? Hepsi mi düştü yoksa?
Vehicle destroyed. Loading new mag.
Dur abi. Yok abi, son bir iki kişi. Uf. Hadi be.
Aa!
All enemy squads eliminated. Excellent work.
Güzeldi be abi. Vallahi abi süperdi be. Ay. Abi hayırlı geceler diyeyim sana. Yine oynarız abi. Aynen vallahi çok iyiydi abi. <laughs> Oynarız abi. Müsait oldukça. Heh, aynen. Aynen. Evet. Vallahi iyiydi abi. Süperdi. Bu son el daha iyiydi. O adamı kevgire çevirdik ya. He, süper perklü var ya. Pembeli. Abi hayırlı geceler. Allah'a emanet. Görüşürüz abi. Hayırlı geceler abi, sağ olasın. Bay bay.